Tören programını arz ediyorum. Gazi Piyade Sözleşmeli Er Veli İncedalcı ve beratlarının tevcihi. Vatan için en değerli varlıkları olan canlarını ve evlatlarını feda etmeyi göze alan Kadir 2012-2014 yılları arasında Mersin ili
Sizleri böyle bir anlamlı bir törende bir araya gelmekten büyük bir gurur ve şeref duyduğumu belirterek sözlerime başlıyorum. Ülkemizin her köşesinde şanlı bayrağımız göklerde dalgalanıyorsa eğer, binlerce yıldır hür ve bağımsız yaşıyorsak ve korkmadan geleceğe umutla bakabiliyorsak, bunları aziz şehitlerimiz ve kahraman gazilerimize borçluyuz. Devletimiz 2933 sayılı Madalya ve Nişanlar Kanunu gereği Şehit Piyade Sözleşmeli Er Mustafa Ahmet Demir adına babası Mustafa Demir, Gazi Piyade Sözleşmeli Er Veli İncedalcı, Gazi Jandarma Maliye Astsubay Üstçavuş Ahmet Tezcan, Gazi Jandarma Maliye Astsubay Serkan Aydın'ı Devlet Ödünç Madalyası ile onurlandırmıştır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan adına onları takdim edeceğimiz bu madalyalar vatan sevgisinin en yüce nişanesidir. Bu vesileyle şehitlerimize ruhlarınız şad, mekanlarınız cennet olsun diyerek gazilikle şereflenen ve daha sonra ebedi aleme intikal eden gazilerimizi rahmetle anarak hayatta olan gazilerimize hayırlı uzun ömürler diliyor, saygılarımı sunuyorum.
Gazilerimizin yakınlarını da fotoğraf çekimi için sahneye, değerli protokol üyelerimizi de fotoğraf çekimi için sahneye davet ediyorum.